Eyle. Bulunan Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan ecir ve sevabı evvelen bizzat iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu tayyibelerine hediye eyledik, sen vasıl eyle.
Amin.
Bütün peygamberlerin âl, evlat ve ashaplarının, ashab-ı kiramın, tabiinin, tebe-i tabiinin, eyme müctehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmain hazretlerinin ruhlarına bağışladık, hissedar eyle.
Amin.
Bütün peygamberlerin âl, evlat ve ashaplarının ruhlarına bağışladık, hissedar eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Ulemanın, hüssazın, şühedanın ruhlarına bağışladık, hissedar eyle ya Rabbi.
Amin.
Vatan, millet, dini, devlet için çarpışan bütün şehitlerimizin ruhlarına hediyeledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya ilahi, vatanımızda düşmanın çiğnesi altında çiğnetme ya Rabbi.
Amin. Amin.
Ordumuza karada denizde daima mensur ve muzaffer eyle ya Rabbi.
Amin.
Sınırda nöbet bekleyen askerlerimize, yurt içinde görev yapan tüm polis teşkilatımıza yardımını esirgeme. Onların kör düşmanın kör kurşununa karşı sen muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Görünmez ordularınla geçmişte Uhud'da yardım ettiğin gibi, peygamberimize gönderdiğin gibi Filistin'deki kardeşlerimize de yardım eyle. Onlara da görünmez ordularınla yardım eyle. Zafer nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Allahümme ensur ümmete Muhammed. Allahümme ensur ümmete Muhammed. Allahümme ensur ümmete Muhammed.
Amin.
Allahümme ahfaz ümmete Muhammed. Allahümme afir ümmete Muhammed. Ya İlahel Alemin, sen bizim Rabbimizsin, sen bizlere yardım eyle. Ente Mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ente velina feğfir lena verhamna ve ente hayrul gafirin. Ya Rabbi, kafirlere karşı sen bizlere yardım eyle. Sen bizlere yardım etmezsen bu dünyada da öbür dünyada da hüsrana uğrarız.
Amin.
Bizleri her iki dünyada aziz eyle ya Rabbi.
Amin.
Irz, vatan, namus, dini, devlet için çarpışan bütün din kardeşlerimize dünyanın her neresinde olursa olsun onlara yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Yardımını esirgeme ya Rabbi. Şu düşmanlara bize güldürtme ya Rabbi. Ümmeti Muhammed darmadağınık ettik, onları mahvediyoruz diye sevinenleri kahrı perişan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Veli kulların hürmetine, Ertuğrul Gazi'nin hürmetine, Şeyh Edebali Nursun Fatih'in hürmetine, Hazreti Mevlana'ların, Hazreti Bektaş Velilerin hürmetine, sevdiğin bütün evliyaları, veliler hürmetine sen yardım eyle, İmdat eyle ya Rabbi, imdat eyle ya Rabbi, imdat eyle ya Rabbi. Bizler beşeriz, şaşmışız, yoldan çıkmışız. Bizi İslam üzere yeniden döndür. Yeniden iman eden kullarından eyle. Ümmeti Muhammed olarak yeniden iman edenlerden eyle.
Amin.
Bizim imanımızı, bizim nefsimizi çaldılar ya Rabbi.
Amin.
Bunları geri iade eyle ya Rabbi, iade eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizleri İslam'ın nurlu yolundan ayırma ya Rabbi.
Amin.
Affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri affeyle. Affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri affeyle. Affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri affeyle.
Amin.
Bizlere rahmetinle, merhametinle muamele eyle.
Amin.
İşlemiş olduğumuz hata ve kusurlara karşı binlerce, milyon kere tövbeler ediyoruz.
Amin.
Tövbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Çoluk çocuğumuzu İslam'ın nurlu yolundan ayırma ya Rabbi.
Amin.
Ben Müslümanım diye
Amin.